Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün çark çeviriyoruz. Çarkı çeviriyoruz. Çıkan karakteri oynuyoruz. Ve bir daha çeviriyoruz. Çıkan haritada oynuyoruz. Biraz tuhaf oldu ama iyi oldu, boşver. <laughs> Bu arada arkadaşlar, yapmamı istediğiniz görevler varsa en yeni videonun altına yorum yazın. Şu şekilde isminiz gözüksün. Şimdi çarkı çeviriyorum. Shelly çıktı. Şimdi bakalım Shelly ile hangi haritada oynayacağız. Shelly ile hesaplaşma oynayacağız. <laughs> Hesaplaşma oynuyoruz ya. Lan şunlara bak. Oo. Parçalayacaklar bizi. Bir enerji vs 14 enerji. Valla bunda pek bir şey yapamadık. Bir sonrakine geçelim. Şimdi tekrar karakter seçelim. Bakalım hangi karakterle oynayacağız. Neymiş? Rosa. Rosa ile oynayacağız. Rosa ile savaş topu. İyi, severim. Bakalım bu maçı alabileceğiz mi?
Time to take care of the weeds.
Rosa'ya güveniyorum da. Bilgisayarda oynayınca sıkıntı ya. Bak bak, top hemen geri veriyor. Al. Al lan sana. Al sana cin.
You go, girl.
Bak ya, ayı yolladı ya. Vur ayıya. Hepsi öldü lan. Pis edin onları.
Rosa is my name, botany's my game.
<laughs> Atamayacak ama bizimkiler. Biliyorum yani, atamayacaklar. Çünkü benim gelmem lazım oraya. Benim atmam lazım.
Bloomin' heck!
Oo, beni kendine çekti. Lan top da elimden gitmeseydi daha güzel olurdu. Direkt kaleye girerdim oradan.
You're having a laugh.
Bak ya. Ben öldüm. Ben öldüm de. Topu alın kaçın lan.
Topal kaç bari.
Hello, hello, hello.
Aha. Girdi lan, kaleye girdi.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
İyi tuttum ama. Rastgele tuttum.
Leave me alone.
Bunu atmamam lazım. Hata yaptım ya. Geri bırakamadım şutu.
Time to take care of the weeds.
Orada bırakabilseydim normal vurup kalkan açacaktım.
You're having a laugh. You're having a laugh.
Ölüme koşuyoruz ya.
Time to take care of the weeds.
Hadi şu maçı alalım. İyi oynadık yani. Boşa vermeyelim şu maçı. Alın pası. Al pası. Ya işte bu ya. İşte bu.
Ah, fungus.
Paslaşınca oluyor ya.
Time to take care of the weeds. Time to
Gelmeyin lan. Gidin. Maç bitti. Bu kadar. Hangi karaktere geliyor? 8 bit. Lan hiç hareket etmiyor bu karakter ya. Hangi haritada oynayacağız bakalım. Sıcak bölgede oynayacağız. 8 bitle şuraya gidene kadar zaten öldük ya. Başka karakter mi yoktu ya? 8 bitle burada nasıl oynayayım ben şimdi? Al. Aha lan öldürdü beni. Al. Kaçtı cana bak. Ama bırakır mıyım seni ben? Seni ben kimselere... Aha. Çok iyi. Hepsi oraya gitti. Şöyle uzaktan destek vereyim size. Alın onu. Süper. Ben de buradan destek. Öldünüz ama olsun. Ben buradan süre arttırıyorum sürekli. Ama kaçamıyor ki. Şuradan. Tamam. Şuradan gelir misiniz bana? Bana gelmiyorlar. Sürekli yukarıya gidiyorlar. Gitseniz de bu maç bitti kardeşim. Hangi karakter geldi? Piper. Var hesaplaşma falan gelsin. Savaş topu mu? Ben uzaktan anca desteklerim böyle.
Aynen öyle. Ben böyle uzaktan sizi desteklerim.
Mind your
Beni hiç yanınıza çağırmayın. Oo, deli vurdum ama. Şöyle alın onu. Aynen. Ben de 1K vuruyorum. Güzel. Ben şurayı kırmam lazım. Ve gol attık. Süper. Hiç ummuyordum ya.
Stick a fork I'm done.
Vallahi süper vurdum. Bitti. Kalenin önü bomboş. At. Çok kısa sürdü bu. Şimdi bir sonraki karaktere de bakalım. Bakalım hangi karakter çıkacak. Oo, Nita çıktı. Nita'yı severim. Bakalım hangi haritada. Yine mi savaş topu ya? Adamların golcüsü var. Oo, güzel vurdum. Headshot. Al at. Al. Atamasan var ya ağzına. İyi bari. Şuradan kaçamayacağım. Topları... Lan oraya atabilseydim bari topu. Ve maç biter. Çok kısa sürdü bu maçta. Şimdi bir sonraki karakteri seçelim. Bakalım hangi karakterle oynayacağız bu sefer. Bea ile oynayacağız. Bea'yi de severim. Yeni çıkarttım zaten bu karakteri. Bayağı zevkli bir karakter. Hangi alanda oynayacağız bakalım. Sıcak bölge.
Be cool.
Şöyle aşağıya tutayım ben hemen. Bakalım. Ha, aynen hemen aşağı geldiler. Tamam, yukarıya gidin. Ya benden uzak durmaları lazım. Benden uzak durmazlarsa ben bir iş yapamam bunlara karşı. Dibime geliyorlar hemen. Gelmeyin lan. Bak. Neydi bir tane? Şöyle. Bir tane de aynen öyle. Kör attım, değdi. Şöyle güzel değdirdim. Vur ona bir tane. Süper. Lan o sana değmesin. Sana değerse beni de öldürür. Şöyle değdi. Bir tane de öyle. Süper. Aldım. Lan ben öldüm. Çok az canı kaldı onun.
Let's see what's buzzing.
Aldınız mı onu? Tamam. Oo, iki tane geliyorlar. Lan onu değdirdim. Süper. Boşa gitmedi attı. Lan lan lan. Bir tane vursa ölürüm. Aşağı çektim, oyaladım bayağı onu. Lan bende kalmamış. Bu oyun bizde. Gel bakalım. Değdi bu. Sen de değ. Sen değmedi. O değiyor. Sen niye değmiyorsun? Sen değ. Aa. 100. Zorlandık bayağı ya. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayalım.